Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar bugün.
Bugün sizlerle birlikte Vampir Köylü oynayacağız. Yanımda 3 kişi var. Genelde benim kanalım değil.
Davut böyle kaldı.
Duran ve Jeker'in kanalında da gitmeyi unutmayın. Videolarımızı atıyoruz. Dördümüz birlikte Vampir Köylü oynayacağız.
Diğer kalkana da gidelim.
Bilmiyorsanız böyle bir şey arkadaşlar. Yasemin kameraman ve o bir- o söyleyecek. Dördümüz kartlarla alacağız. Vampir olan yani impostor olan e, böyle konuşacağız. Birbirimizden şüpheleneceğiz. Böyle bir şey var. Kodes. Ee, bir, şurada bir oda var. O odada konuşacağız. Şimdi bir yerinize durun. Şimdi Davut diyor ki ben Barış'ı çağırmak istiyorum. Direkt Davut Barış'a Barış'ın yanına gidiyor.
Başka
Barış ise Barış ise evet diyorsa o oraya gidiyor ve e, böyle şüpheleniyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Siz e, izleyince anlayacaksınız. Serhat sen de gel. Lütfen düzgün oynayalım.
Hadi başlayalım.
Herkes. Şimdi herkes oraya geçsin. Gözlerinizi kapatın. Sırayla bir kişi. Gözlerinizi bakmayın ha bakmayın.
Ben Iron Man moduma giriyorum.
Bakmayın kartlarınıza orada bakacaksınız. Önce ben bakacağım. Iron Man tayfası.
Kameraya da gösterin.
Ben görmüyorum.
Ne?
Şimdi sıra kimde? Sıra kimde?
Sana ne çıktı Duran?
Bende.
Ben de olsun.
Barış geç.
Dur kartım burada. E ayağını çek.
Hadi gel.
O zaman dur dur Yasemin.
Barış gel.
Bakın şimdi. Bakmayın lan.
Duran söylemedi hangisi şeyin diye. Ne çıktı? Anladım.
Bakın. Görüyorsunuz.
Anladım. Duran seninki neydi?
Ben de.
Sıra Davut'ta.
Lan önümüzü göremiyoruz. Kanala abone olun.
Önümü göremiyorum önümü.
Arkadaşlar.
Ama diğerine otur sen sıra sende.
Sen dur lan şapkamı takayım takamadım.
20.
Iron Man, Iron Man.
Arkadaşlar kıymet.
Bitti ya.
Bitti mi? Şimdi küfür etmek yasak.
Ama Barış'ın sırtı.
Tamam.
Şimdi gelin, gelin ot- oturun.
Kapıyı açamıyorum.
Hadi konuşalım.
Evet.
Ben Serhat'ı Kodes'e çağırmak istiyorum. Geliyor mu?
Oha durma böyle daha.
Ama dur lan öyle.
Kamera gel. Kamera gel.
Ben de doktor.
Kamera gel.
Birbirinize konuşmak yok.
Şimdi kanka bak. Ee, bak. Barış, Barış çok şüpheli. Bence Barış da olabilir. Ee, ben sen sanki sensin ya.
Ne diyor?
Ben senden şüpheleniyorum sanki. Kanka sen son geldin bir de çok bir şey yaptın sanki. Gel.
Yok yok valla.
Tamam ben sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum hadi.
Gelin. Kodes'te konuştuk.
Kodes'le konuştum.
Ben Barış'ı Kodes'e çağırmak istiyorum ya.
O herkes bir elde bir.
Tamam hadi başlayalım.
Taş tamam.
Şimdi devam.
Hadi.
Ee, ben e, Serhat'a güveniyorum. Serhat da bana güveniyor. İki, ikisinden birisinin olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Hasta lan bu. ben Ben Barış'ın kodesini çağırıyorum.
<laughs> Davut, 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 Davut. Sen bize inan.
Kadestir kodes.
Kodesini çağırıyorum Kodes'e.
Davut sen bize inan onu atalım bence.
Kime?
Seni atmayalım onu atalım. Sonra üçümüz biraz daha konuşuruz.
Ah. Tamam.
Tamam.
Hayır.
Barış'ı.
Hayır.
Barış'ı.
Ya durun durun.
Duran'a.
Durun önce bir şey demek istiyorum.
Duran'a. Ah. Yok ben Duran'a vermek istiyorum ya.
Ya durun Barış'a. Barış'a Barış'a. Dur bir kararınızı değiştirin.
Tamam ver. Yok kararımızı
Tamam
Ben oğlum ya.
değiştirmiyoruz.
ben abime veriyorum Davut sen.
O da sana, hep üçümüz de sana verdik.
Abi hayır hayır Davut sana veriyor.
Ver.
Ver.
Artık artık bitti bitti.
Ne?
Bitti artık ya.
Şimdi ben kartlarımı şimdi Barış'ın kartını açıyoruz. Ee, sizlere de gösterelim.
E oğlum ben değilim.
Kırayım
Kıymet.
Duran.
Duran oğlum.
Ver göster göster.
Dur kodesi çıkar, çağırmak var. Benim kodesim nerede?
Ben ben Kodes'i Serhat'ı çağırıyorum.
Ben tutayım ben
Dur dur. Kim kim kode sen, Davut
E ben tutmayı biliyorum.
Ya ben tutarım.
kodesi beni mi çağırıyorsun?
Serhat'ı çağırdım.
Tamam Serhat'ı.
Gel kanki.
Siz de gel,
Gel kamera.
Gel Serhat kameracı.
kameraman sen de git onlarla.
Ben de gidiyorum.
Gel Barış Murat gel Duran. Bak Serhat.
Kartımı göster.
Şu. Kıymet kıymet kıymet. Duran'ı istiyorum ya. Her videoda o çıkmıyor Duran'ı istiyorum ya. Bak.
Ya sen çıkarsan gülüyor.
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ben değilim.
Tamam gül, gülmezsen sana vermeyeceğim.
Gel gel Duran.
Yo yo gülmezsen.
Ya yemin ederim. Sen oğlum. Cidden Allah'ına.
Nerede sen impostersın değil mi?
Ya hadi Duran'a. Barış, Barış. Bu bana güvenmiyor diyorum ben kıymetim.
Bana ne? Ben ben ne yapayım?
Kıymetim kıymet.
Tamam sana veriyorum.
Ya hadi lan.
Ama sen çok şirin. Tamam hadi bitti.
Davut sen de o zaman
Ama oğlum lütfen ya. Imposter değilim.
Imposter.
Ben Duran'a veriyorum.
Ben Duran'a veriyorum.
Kanka, kanka bak. E, dur bir şey söyleyeceğim.
Dua verdi verdi ver ver. Yusuf.
Bağırmayın.
Ben de Davut'a veriyorum.
Veriyorum ya da. Ya ya oğlum sen gibi çocuğu sikeyim ben ya.
Oo küfür etme.
Neydi? Yasak.
Bu video olmaz
Neydi?
Ya oğlum Serhat
Sen imposter'dın.
mı?
Imposter. Imposter dur.
Kıymetler kazandı gelin.
Videoyu durduruyorum.
Imposter ya. Ya sen sen mal mısın o kadar Duran'ı istiyorum ya.
Bana inanmadı. Sen imposter. İnanmadı.
Salak sen imposter'sın.
Sen imposter'sın. Bana inanmadı salak.
Bana ne oğlum?
Ya bir dakika.
Tam bak kazanıyordum tam bak kazanıyordum sen bunu seçseydin.
Videoyu durduruyorum.
Malsın oğlum sen.
Ve-
Durdurma durdurma.
Oyunun anlamı bu da. Ya ben kazansaydım oğlum.
Sen kazansan ne?
Ver.
Ya iyi Allah'ım inşallah ilk turda Serhat olur. Vallahi Serhat'a acımam vallahi yemin Başlat.
Ver al. Tamam hadi devam ediyoruz.
Ben bir iki tur sonra sen hep olacaksın.
Devam. Şş, devam devam devam.
Bak burada benim kartım var.
Allah'ım inşallah Serhat olur da Serhat'ı istediğim inşallah.
Tamam boş ver. Devam. Şş, devam devam devam. Barış gel devam.
Seni belanı.
Herkes alsın.
Küfür etmeyin.
Önce kim çıksın önce ben çıkayım.
Önce ben çıkayım. Önce ben çıkayım
Tamam.
Önce ben çıkayım ya bir
ya.
Önce Barış çıksın.
saat.
Önce Barış. Sonra Yasemin istediğin kişiyi çağırabiliyorsun.
Allah'ım inşallah Serhat olur. Allah'ım inşallah Serhat olur.
Hadi herkes gözlerini kapatsın.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bakıyorum.
Sıradakini ben.
Gördüğünüz gibi.
Ne çıktı?
Bak.
Kameraya gözükmüyor. Ha.
Tamam.
Arkadaşlar imposter çıktı.
Ne çıktı?
Hayır söyleyemeyiz.
Ben de.
Ee, hayır hayır ben seçiyorum. Dört.
Beni çağır.
Bakanın anası. Evet. Evet. Tamam dersin.
Duran gelsin.
Siktim siz oğlum. Hadi.
Lan küfür etme.
Göz, yüzün gözükmüyor ama ka- kağıt gözüküyor. Ne? Ne çıktı le? Ne çıktı? <laughs>
Şerefsiz bakıyor. Ay bakalım. Bakanım var ya ben.
ne çıktı Serhat?
Görmüyor musun? Ben
Arkadaşlar kıymet çıktı. Tamamdır.
Götüne vur. Götüne vuracaktı. Şimdi başlayabiliriz.
Ama var ya, bizim tablet arada sırada bozuluyor.
Ben Davut'u kodesi çağırıyorum.
Oo, tamam ben ben e, Yasemin Yasemin kim kim Kodes'e çağırsın?
Ben Barış Murat abiyi konuşacağım.
Serhat mı birisini ben Barış mı birisini ben mi Davut mu?
Ben ben. Ben senin kanalına aboneyim. Yasemin senin kanalına aboneyim.
Ya bak senin Dur susun susun Yasemin sus!
Kanalına aboneyim. Boş yapma lan.
Yasemin seçecek Yasemin seçecek.
Duran'la
Ben hayır ben şimdi sen beni seçiyorsun ben üçünden birisini.
Beni seç.
Aa Davut'u da. Hayır Davut'u istemiyorum.
ya
Salak.
Seni.
Gel gel kamera.
E oğlum ben senin belanı ya.
Kamera gitme gel.
ne? Barış diyor kameraya gitme. Gel gel.
Tamam biz konuştuk.
Şimdi ikiniz de sıra.
Bu da ondan
Ali bize
Yok yok.
Gel ben sana.
konuşsun.
Şimdi ya Barış ya
Enes kapıyı kapat.
Ya sen kapıyı kapatıyorsun.
Serhat. Ya Barış ya Salak ya.
Mekik çekiyoruz. Kanala abone olun.
Ben Barış Barış Barış.
Ben Barış.
Tamam.
Serhat.
Ben Barış Barış.
Ya durun bir şey diyeceğim.
Ben Serhat değil.
Bir sus engelleme engelleme video çekiyoruz ya.
Şimdi Tamam bağırmayın.
Tamam artık hadi.
E Davut kime verdi?
Davut ona ver oğlum o imposter.
Enes ben geçiyorum.
Tamam ver.
Dur ben açmak istiyorum. Kanımı helal etmem lan imposter'ı bulmazsanız.
Kameraya söyle. Yüzünü göster kameraya.
Imposter'sın değil mi? Yo. Imposter'ı bulmazsanız kanımı helal etmem. Kamera görsün.
Kamerayı. Aa.
Imposter.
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 Ee, Geri zekalı.
Hadi.
Tamam hadi.
Hadi ya.
Video durdur.
Enes.
Durdur. Hadi başla.
Saçma çocuk.
Tamam hadi bu kadar yeter hadi. Başlayalım.
Tamam hadi videoyu bitirelim.
Like abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Yanına evet
Daha bitmiyor.
Geri at.
yeni video ortadan da kanalıma abone.
Tamam tamam.
Hep yere atarsın zaten.
Kaç saatlik oldu?
Hep ben katlıyorum lan bunları.
9 saatlik 12 oldu mu videonun sonuna geldik.
Nerede?
Yere takla atan çocuğun ailesi.
Ne? 9 saat mi?
Şerefsiz Barış. Salak Barış. Özürlü Barış.
Dur. Tamam küfür etmek.
Nerede o? Nerede o kağıt?
Tamam küfür etme.
Nerede o kağıt?
O değil o değil boş ver.
Tamam.
Aa buldum.
Göster.
Evet. Bence mantıklı mantıklı.
Durdurdum durdurdum.
Barış kağıdın nerede nerede?
Durdurmadım.
Barış kağıdın nerede nerede?
Yıkaldım lan ne?
Ben Barış söylemiyorum ya.
Arkadaşlar yere bakan kağıdı bulalım.
Bulamadık. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay. Kapat lan.